Merhabalar, Anne İşleri Ev kanalıma ve evime, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Bugün de şu hayır mübarek günlerden olan Aşure günündeyiz. Evimize huzur, bereket getirmesi dileğiyle ben hazırlıklarımı yaptım. Sizlerle birlikte bugün aşure çalışacağım. Aşuremi anlatırken tam annem usulü, yani ben Çorumluyum. Çorum'da bolca yapılır bu aşureler. Koca kazanlarla yapılır. Konuya komşuya herkese dağıtılır. Ve onun bize bereket getireceğini, evimize uğur getireceğini, daha çok dağıttıkça evimizin bereketleneceğine inanırız biz. Ben bugün böyle bütün hazırlığımı yaptım. Olmazsa olmazı elmamız bakın. Burada fasulyem, yarmam, nohudum, fıstığım, üzümüm ve bütün çerezlerim, baharatımı doldurdum önüme. Bakın ben ölçü vermeyeceğim. Aşuremi ben çünkü yıllardır hep göz kararı yaparım. Bu sene bu Anne İşleri Ev kanalını açtıktan sonra ölçü olayına geçtim. Oysa ki benim her şeyim göz kararıdır ama tabii ki size iyi bir netice vermek için her şeyin ölçüsünü almam gerekiyor. O yüzden bunları şimdi ben yaparken aşama aşama koyacağım, ölçeceğim. Sonra net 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 ölçülerini vermek için en sonuna vereceğim ölçülerini. Bakın şu an gerçekten veremiyorum. Benim çok lezzetli, çok güzel aşurem olur. Herkes de çok beğenir. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu güzel mübarek ayın, aşure ayımızın bereketi hepimizin evine gelsin diye ben de paylaşayım istedim. Şimdi ben başlayacağım. Öncelikle buğdayımı yıkayacağım. Güzelce ıslatacağım. Fasulyemi, nohutumu öyle. Çerezlerimi temizleyeceğim, ıslatacağım. Gerekli olan aşamaları birlikte sırayla yapacağız. Bunları göstereceğim. Ölçüleri de dediğim gibi en son vereceğim. İlk başta değil, en son. Gerekirse videonun en sonuna bakıp öyle izlemeye başlayacaksınız. Çünkü dediğim gibi yahut da girişe yazı olarak yazacağız. Artık ona bakacağım nasıl yapacağımıza. Göz kararıyım ben yaparken net ölçü alıp sonra ölçü vereceğim size. Hadi başlayalım. Hepinizin evinizin bereketi, huzuru daim olsun. Bu güzel ay hepinize evinize bereket, bolluk getirsin inşallah diyorum. Ve aşuremi yapmaya başlıyorum. Herkese günaydın diyorum. Akşam da malzemelerimi hazırladım ve sizlere göstermiştim. Şimdi artık aşuremizi pişirmeye başlayacağız. Öncelikle üzümümü, iki çeşit üzümüm var. Kuş üzümü, sarı üzüm. Bunları bir güzel sıcak suya koyup sonra bir iki ocakta kaynatacağım. İncirimi, kayısımı da ıslatacağım ve ince ince küp küp doğrayacağım. Şimdi bu aşamalara geçmeden önce göstermek istedim tekrar size. Bakın kabuk tarçınım, zencefilim, Karanfilim ve zerdeçalım. Bunlardan da kaynatıp suyunu çıkaracağım. O aşamaları hep göstereceğim size ara ara. Fıstıklarımı falan temizleyeceğim. Bademimi ıslayacağım. Ocakta azıcık böyle su, kaynar suda ve kabuklarını soyacağım. Karartmasın diye aşımızı yine. Cevizimizi, fıstıklarımı dediğim gibi hazırlayacağım. Hadi başlayalım aşama aşama. Bismillah diyelim ve aşımızı ocağa götürelim. Akşamdan iyice yıkayıp ısladığım yarmamı şu an ocağa koydum. Bakın aşurelik buğday bu. Ve şöyle annemden bana hatıra kalan kocaman bir tahta kaşık bu. Onunla karıştıra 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 pişireceğim. Çünkü bu buğday koyulaştıkça, yani yarılıp araları açıldıkça dibine nişastalı olduğu için dibine yapışma olasılığı var. O yüzden gidin gelin karıştırın. Bakın sakın fırsat vermeyin yanmasına, dibine tutmasına. Şöyle karıştırıyoruz. Bakın böyle kocaman bir tencereyle işe başladım. Allah izin ederse bu böyle iki tencere olacak. Bu biraz sonra tencere boyunca şişecek. Malzemeleri koymak için ne yapacağım? Bunu ikiye böleceğim. İki tencere yapacağım. Ve dağıtabildiğim kadar dağıtacağım. Hadi aşurelerimiz bereketli olsun. İşlemleri yapmaya devam edelim. Şimdi öncelikle sarı üzümümü buraya koydum. Üzerine kuş üzümümü de koyuyorum. Ve kettle'ımdaki kaynar suyumu üzerine çekiyorum. Şimdi bunu ocağa koyacağım. 1-2 de ocakta böyle tıkırdatacağım ve üzümlerim şişince hemen kapatacağım. Süzeceğim ondan sonra. Suyunu süzeceğiz. Sadece tanelerini kullanacağız aşuremize. Bunu ocağıma götürüyorum. Şimdi baharatlarımı. Bakın 2 tane zencefilim, 4 tane çubuk tarçınım, 4-5 tane zencefilim, zerdeçalım, sarılar zerdeçal, yanlışlık olmasın. Bir tutam da karanfilim. Hepsini koyacağım. Bunların üzerine sıcak suyumu çekiyorum. Bunu da ocağa götüreceğim. 1-2 kaynatacağım ve iyice aromasının suya çıkmasını sağlayacağım. Aşuremizin malzemeleriyle birlikte aşuremiz de kaynamaya başladı. Bir tencerede zencefilimiz, baharatlarımız, bir tencerede üzümümüz, bir tencerede buğdayımız kaynıyor. Buğdayımızı ara ara böyle karıştırmayı sakın ihmal etmeyelim. Bakın dediğim gibi hızla dibine tutar.
Yanıksı bir koku da aşımızda hiç güzel olmaz. Kaşığımızı hiç eksik etmeyelim. Her bu tarafa döndüğümüzde bir tur karıştıralım. Sırayla gidiyoruz. Şimdi sırada bakın şöyle borcamıma bademimi koyuyorum. Üzerine sıcak suyumu çekiyorum. Bunun yumuşamasını bekleyeceğim, kabuğunun soyulması için. Şimdi burada kayısım var. Onu da tencereme alıyorum. Bakın onun üzerine de sıcak suyumu çekiyorum. Bunlar sadece yumuşasın diye. Bunları kaynatıp açılmalarını sağlamayacağım. Yoksa kötü olurlar. Yumuşak yumuşak. İncirlerimi de bakın aynı şekilde tencereme koyuyorum. Üzerine sıcak suyumu çekiyorum. Bunlar sadece aşımız pişene kadar biraz bekleyecekler. Az yumuşadıktan sonra bunları minik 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 doğrayacağım. Bademimin kabuklarını soyacağım ve hazırlayacağım. Aşuremiz iyice yarmalarımız pişmiş duruma geldi aşuremizde. Şimdi öncelikle bakın şöyle bir kase, cam kase nohut, aynı ölçüde bir kase fasulye. Bunların oranını zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Eksik veya fazla koyabilirsiniz. Çok ben içinde öyle nohutlu fasulye fazla olunca sevmiyorum. O yüzden bu kadar koydum. Daha fazla da daha az da koyabilirsiniz. Şimdi üzümlerimi, haşladığım, süzdüğüm üzümlerimi koyuyorum. Artık birleştirme yapıyoruz. Bu aşamada şöyle bir kase kayısım. Şimdi bu bembeyaz rengi, açık kremsi rengi biraz sonra kırmızı bir renge dönüştürecek olan, bakın baharatlarımın suyu. Şimdi şöyle şekerimi hazırladım. Bakın burada tam tamına 5 bardak toz şekerim var. 5 su bardağı toz şekerim. Artık şekerimi de kattım içine. Ben yine bunun kıvamına bakacağım. Ve şeker oranını kendi damak zevkime göre ayarlayacağım.
Ben bunun içine bir tutam da tuz diyorum. Çok az, çok değil bakın. Öyle tadı hissedilecek kadar değil. Bunun bir susu tadı olur. Onu alması için şu kadar yeterli bakın. Şu kadar yeterli koca tencereye. Bütün bazı tatlılarda, sütlaçta falan da genelde koruz. Şekerin susu bir tadını kırması için koyuyoruz onu özellikle. İyice karıştırıyorum. Aşure karışımım her şeyi hazır. Sıra çerezlerini katmakta. Ama önce ben bir tadına bakmak istiyorum. Şimdi şekerini iyice yesin de. Erisin şekerimiz. Tuzumuz karışsın. Bir tadına bakıp tadın kıvamını kıvamlamak istiyorum. Şeker en son katıyoruz yarmayı, buğdayı sertleştirmesin diye. Hemen şöyle alıyorum. Muhteşem bir lezzet olmuş. Tadı, şekeri yerinde. Şekeri daha tatlı seviyorsanız bir bardak daha ekleyebilirsiniz. Daha az seviyorsanız 4 bardak da koyabilirsiniz. Şimdi bunun içine bakın böyle bademlerimin kabuklarını temizlediğim ortadan yardım. Biz bütün çerezlerini hep içine atarız. Hiç ayrı koymam ben. Şöyle bu da yine çiğ fıstığım. Bayağı var burada bakın. 250-300 gram var burada ortalama. Çiğ fıstığımı da güzelce suya ısladım, ayıkladım, ikiye böldüm ve attım içine. Bolca olsun içinde. Yiyenler severek yesin. Şöyle küçük bir kasede fındık koyuyorum. Aşuremin çerezlerini de kattım ve karıştırıyorum iyice. Dediğim gibi şimdi bu aşamada rengini kızartacak mis kokulu, o kadar bir güzel kokusu olacak ki rengine bakmayın, lezzetine bakın diyorum. Ve baharatlarımı da güzelce karıştırıyorum. Şimdi birkaç dakika bunlar kaynasın. Üzerine elma dilimleri hazırlayacağım, getireceğim. Aşuremiz hazır sayılır.
Üzerine bakın 3 tane elmayı böyle küçük küçük dilimledim. Ve elmamı da koydum. Meyve, istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Aşure ucu açık bir tatlı. Ne isterseniz çerezlerin her çeşidini, baharatın her çeşidini. Eskiden yedi bahar derlerdi. Annem ondan da kordu. Yani bilmiyorum, ucu açık dediğim gibi. Narla süsleyeceğiz. İçine ayva koyan var, portakal koyan var. Artık zevkinize göre buna istediğinizi ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi aşure ucu açık bir tatlı ve istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aşuremin pişme aşaması tamam. Birazdan servis aşamasına geçelim. Aşuremiz tamam. Servis aşamasına geldik şimdi. Bütün her şeyini, malzemelerini kattım. Çok güzel bir şeker oranı oldu bana göre. Şimdi incirimizi bakın içine katmamıştım. İncirimi şöyle tabağımın altına birkaç tane koyuyorum. Servis yapmadan önce. Bunu bana bir arkadaşım söyledi. İçine dağılınca kötü oluyor işte, böyle daha güzel oluyor dedi. Benim de aklıma yattı. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi buna servisimizi yapalım. Aşuremizi servis edelim yani. Bakın şöyle yumuşak kıvamlı oldu. Bu sulu gibi göründüğüne aldanmayın. Bu bekledikçe taş gibi oluyor. Çok böyle koyu olmasını istemediğim için böyle bıraktım. Soğuyunca yeniyor zaten. Gerçi köylerimizde, yörelerimizde sıcak sıcak hemen başında yerdik. O kadar lezzetliydi ki. Şimdi cevizlerimi de bakın üstüne servis yapıyorum şöyle. Nar isteğe bağlı. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın, bilmiyorum. Ben şimdi narı tercih etmedim. Çünkü narın eşki bir tadı olduğu için tatlımın içinde. Ama sevenlere ikram ediyorum. Hazırlıyorum onu da. Ama şu anda nar koymayacağım. Onu da sizin isteğinize bırakıyorum. Aşurem tamam. Allah bana bunu hayırlıca konuma, komşuma, eşe, dosta dağıtmak nasip etsin inşallah. Ağız tadıyla yemek nasip etsin inşallah. Hepinizin evinin huzuru, bereketi daim olsun diyorum. Sizler de böyle pişirin, mis gibi evlerinizde kokutun. Bereketiyle birlikte pişer derler, gelir derler. Dağıttıkça bereketlenir derler, bereket getirir derler. O yüzden herkesle paylaşın. Aklınıza gelen dost düşman herkese verin. Ben şimdi bu bir kazan ama bu bir kazan değil aslında, bakın ikiye böldüm çünkü o 1 kilo 300 gram yarmamı ikiye böldüm. İki koca böyle tencere oldu. Bir tencerem daha hazır şu anda. İki tencere ve ben bunu şimdi aklıma gelen her yere dağıtacağım. Herkese göndereceğim Allah izniderse. Evet, siz de yapın dediğim gibi evinizde huzurluca yemek nasip etsin. Allah evinizin bereketini daim etsin. Hayırlı aşureler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum.